Hiç olmaz.
Abdurrahman Modanlı. Ee, bu aracım yedi yirmi dört saat burada. Ben fabrikada çalışıyorum. İşim belli, her şeyim belli. Ee, ben dün akşam böyle arabanın bilgilerine bakarken bir arabanın özelliğini fark ettim. Aram, adam, arabam benden habersiz gezmeye çıkıyor. İstanbul'dan görünüyor, Ankara'da görünüyor, Mersin otoban yolunda görünüyor, Adana'da görünüyor. Şu an baktığıma göre on ikinci ayın ikisinde H G S'den geçmiş. Yani bundan iki üç gün önce. Ee, on ikinci ayın birisinde gene geçmiş Mecidiye'de. Bozantı'dan geçmiş on birinci ayın otuzunda. Adana Batı alanında geçmiş. Ee, Cantepe. on birinci ayın yirmi ikisinde. Yani her birinin yani beş altı tane H G S'den geçmiş. Her birinin arasında iki üç gün var. Aralıklarla fark var. Bunu nasıl fark ettim? Dün akşam arabanın bilgilerine girerken H G S bölümüne geçtim. Bir de benim H G S kartım da yok. Çünkü araba otoban yolu görmemiş. Bir buçuk yıldır araba bende, köyden başka hiçbir yere gitmemiş. Şahidim mesela iştir. Ben işe gidip geliyorum.
Evet.
Hemen hemen bin beş yüze yakın bir tutar geçmiş. Ve bir de bu sürekli geçiyor. Durmadan geçiyor. Bunun önüne geçemezsek bu bana daha büyük kapılar açacak. Büyük ihtimalle bunun e, plakası da bir dorsaya ait. Bir firma şirketine aittir.
Dördüncü sınıf.
Çünkü bu sürekli seyahat ediyor. Dördüncü sınıf olarak geçiyor. Ve bütün kayıtlarım burada. Şimdi ben buradan çıktığım zaman da karakola geçip şikayette de bulunacağım. Ceza yok. Sadece H G S'den geçiyor. Adam benim plakam üzerinden rahat bir şekilde geçiyor. Ben de burada evimde otururken bana sürekli ceza geliyor. H G S parası geliyor. Şoka uğradım. Arabam burada, ben evimdeyim ama arabam benden habersiz geziyor, dolaşıyor. Bir daha bakar mısınız, bu araba İstanbul'a gidecek araba mı? Otoban yüzü görmemiş bu araba. Bir ara bundan üç ay önce babam rahatsızdı. Işıl tedavisine görüyorduk Antep'te. O da eski yolu kullanıyordum.
Otoban değil.
Otoban da kullanmıyordu. Eski yolu kullanıyordu. O da nasıl? Hafta bir defa giderdim. Hafta bir defa Antep'e giderdim. Akşam üzeri gider gelirdim. O da eski yol. Sürücü yolunu kullanıyordum. Otobana da girmezdim. H G S kartı da gene yok. Gece on bir beş geçe.
on bir beş geçe.
on bir beş geçe.
O sırada da kayıtlar var zaten, araç yerinde kalıyor.
Kayıtta var. Ya zaten ben beşte işten çıkıyorum. Eve yetişene kadar altı buçuk. Ben iki üç saat işlerse ben nasıl İstanbul'a yetişirim bu arabayla? Yani uçak olsa ancak. İleriden talebim bu işe bir el atmaları lazım.
Ben şu an mağdurum. Ya kim benim plakamı kullanıyorsa ben ondan şikayetçi de olacağım. Davacı da olacağım. Bu kadar basit olamaz. Herkes herkesin plakası üzerinden böyle yolculuk yapamaz.